28 Haziran Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Ay İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ederken dikkatli olmamız gereken enerjiler de var bugün. Ayın bir kere öncelikle Mars-Satürn arasındaki olumlu görünümü tetikleyecek. Aslında ayın bu Mars-Satürn arasındaki olumlu görünümü tetikliyor olması tabii ki artı. Ne yapacak? İşte bizim iş ve kariyer hayatımızla ilgili biraz daha belki de enerjimizi pratik bir şekilde ortaya koymamızı sağlayacak. Konsantrasyon yeteneğimizi ve becerilerimizi arttırabilir. Bir şeye kanalize olmamız gereken durum falan varsa bunlarla ilgili bizi destekleyecek olan enerjileri aktif edecektir. Belki biraz hani dışarıya karşı soğuk ve antipatik görünmemizi sağlayacaktır ama en azından çok sorumluluk sahibi bilincinde olduğumuzu ve bu sorumluluk bilinciyle hareket etmek ve belki de bir şeyleri organize etmek, görünür hale getirmek, cesaretle ilerlemek istediğimiz konularla ilgili de sistematik davranmanın, planlı programlı davranmanın artılarını görebilecek olduğumuz enerjiler çalışıyor olacak. Şimdi evet, bu yandan ay bunu çok iyi hareketlendirecek ama sonrasında Neptün'le yapacak olduğu olumsuz görünüm dağılma enerjisini de getirecek. Yani belki belirsizlik, yetersizlik hissi, bir şeyle ilgili doğru karar verememek, o doğru hareket etmek istediğimiz konularla ilgili netliği kazanamadığımız için ister istemez tabii ki böyle bir dağınık enerji, belirsizlik enerjisi, belki karamsarlığa bile varabilecek olan durumlarla karşılaşabilecek olduğumuz temaların da aktif olmasını işaret edecek. Ve tabii ki Neptün'ün olduğu yerde biliyorsunuz aldanma, aldatılma gibi durumlar da, hayal kırıklıkları da kendini gösterdiği için bu süreçte karar verecek olduğunuz konularla ilgili, harekete geçecek olduğunuz konu ve durumlarla ilgili çok da ayaklarınız sağlam yere basmıyorsa ya da konunun çok da sağlam ve güvenilir olduğundan emin değilseniz lütfen hani ani fevri karar verip harekete geçmemenizi de tavsiye ediyorum açıkçası. Burada tabii karşınızdaki sürecin de ya da durumun da size aksettirildiği gibi ne kadar doğru ya da değiliyle ilgili de ciddi bir eminlik içerisinde olarak da ilerlemeye özen göstermemiz gerektiğini de anlatıyor. Çünkü Neptün evet hani aldanma aldatılma ama bana o gelen durum gerçekten sunulduğu gibi mi? Yani belki de bu şekilde aldatılıyorum. Buna da bakmak lazım. O yüzden nereden geliyor, kimden geliyor, nasıl geliyor bu durum? Gelen durum ne kadar sağlıklı ya da sağlam gibi süreçleri de biraz böyle deşmemiz gerektiğini vurgusunu yapacak açıkçası.
Öğleden sonra saat 14.53'te Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Ve Ay'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber de tabii ki bizim de enerjimiz değişecek. Ay Yengeç Burcu'nda biliyorsunuz, Ay zaten Yengeç Burcu'nun yöneticisi ve burada olmayı seviyor. Ay Yengeç Burcu'ndayken biz de çevremize karşı daha şefkatli ve daha korumacı bir enerjide oluyoruz. Aşırı evcimen bir yapıya da ön plana çıkması kendini gösterebiliyor. Ailemizi, yuvamızı, etrafımızı sevmek, çok önemsemek, hatta çalıştığımız yeri bile evimiz, yuvamız gibi görmek ve o şekilde o enerjiyi derleme, toplama da gene ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinde kendini gösteren enerjiler olarak ortaya çıkıyor. Şimdi Ay Yengeç her zaman ben rahatı ve huzuru arıyorum demektir. Duyarlılığı ve duyguları ayın o inişli çıkışlı ruh halinden ya da hareketliliğinden yengeçteyken o kadar çok etkileniriz ki biraz ruh halimizde zaman zaman ani inişler çıkışlar ya da değişimlerin de söz konusu olabilecek olduğu temalarda kendini çalıştıracaktır. Birine kızdığımızda bir köşeye gidip kabuğumuza sığınma enerjisi kendini gösterir. Çabuk alınıp küsmek, derinlere inmeyi sevmek. Fakat burada gereğinden fazla kalmamamız gerektiğini de unutmamamız gerektiği, unutmamamız da atlamadan bir ilerleme içerisinde olalım tabii ki. İş yerimizi evi gibi, evimiz gibi huzurlu görmek ve böyle bir çalışma içinde olmak. Finansal konularda da tıpkı duygusal konularda olduğu gibi kendini güvende hissetme teması ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinde ön plana çıkan enerjilerdir. Tutumluluktur, para konusunda tutumluluktur ayın yengeç enerjisi. O yüzden kolaylıkla para biriktirebiliriz. Mesela yatırım yapmaya karar verdiğiniz konularla ilgili ben para biriktirmeye başlamak istiyorum dediğiniz tarih ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri olsun lütfen. Çünkü biriktirmeyi sever yengeç. Gerçekten o biriktirme ve büyütme enerjisi olduğu için ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinde bunu kullanabiliriz. Ay Yengeç aynı zamanda duygusal anlamda şifalanma ve arınmadır da. Belki var olan ilişkiye dışarıdan bakmak, aksayan yerleri varsa bu yerlerle ilgili bir içsel bir enerjiyi çalıştırmak ya da partnerimizle o duygusal alışveriş içerisinde olup ilişkiyi dengeye getirme temaları da gene ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinde ortaya çıkan enerjilerdir. O yüzden bu açıdan da değerlendirebiliriz ve nostalji zamanıdır tabii ki. Yani eskiyi yad etmek, işte eski bir fotoğraf, mektup, kuru çiçekler, kitabın arasında kalmış bir yazı, oraya deftere yazılmış bir notun karşımıza çıkması gibi gibi durumları da Ay Yengeç temasıyla tabii ki görebiliyoruz. Bununla beraber ailede belki de eskiyi yad etmek, Ebeveynlerle bir araya gelmek, aile büyükleriyle bir araya gelmek, belki ailenin kültürünü, köklerini, atalarını konuşmak ve bunları yad etmek adına da gene ayın Yengeç burcundaki seyrindeki enerjiler kullanılabilir. Aşkta çok fedakar olmak demektir Ay Yengeç teması. Sevdiği için her türlü fedakarlığı yapar. Bir ömür aynı kişiyi sevebilmektir. Ayın Yengeç burcunda başlayan ilişkiler gerçekten evlilik odaklı oluyorlar. Yani çünkü Ay Yengeç'teyken başlayan ilişkide flörtöz bir enerji yoktur. Yani 2 gün eğlenim, 3 gün sonra bakarım değil de ben bu kadınla ya da bu adamla yuva kurabilir miyim? Bu kadın ya da bu adam benim çocuklarımın annesi babası olabilir mi? Aynı evde yaşlanıncaya kadar hastalıkta ve sağlıkta beraber olabilir miyim çalıştırmak demektir Ay Yengeç. Amaçsız flörtten o yüzden hoşlanmazlar. Korunma ihtiyacı içindedir ama yani o ilişkide de aidiyetlik, korunma, güvenlik ve sadakat duygularını çok da fazla arayacaktır. Tek handikapı olayları trajediye dönüştürme vardır ayın Yengeç burcundaki seyrinde. Yani bir olumsuzluk yaşayacak olursak bunu hani sanki dünyalar başımıza yıkılmış da bizden başka kimsenin başına gelmemiş gibi davranma eğilimi de gösterebilecek olduğumuzu anlattığı için işte bu alanlarda bir tık daha dikkatli olmaya özen göstermemiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Şimdi tabii ki yarın bir yeni ay var. Ve bu yeni ay öncesinde bugün ay küçülüyor. O yüzden hani yeni bir şeyleri başlatmak değil de yarım kalan bir şeyleri tamamlama adına olmayı deneyecek olduğumuz enerjiyi aktif edecek olursak daha iyi olur. Yeni ay enerjisiyle yeni olan bir şeye hazırlanmak daha makul ve daha mantıklı olacaktır ki bugün zaten dikkat etmemiz gereken enerjilerden biri de tüm gün boyunca belki de bütün hafta bizimle beraber olacak olan Güneş-Jüpiter karesi. Şimdi Güneş-Jüpiter karesi biraz fazla cömertliği, abartmayı ve gereksiz riskler almayı da anlatan bir görünüm. Tembelliğe düşebiliriz mesela. Kendini beğenmişlik ve disiplinsizlik kendini gösterebilir. Etrafımızda ve karşımızdakilerinden çok şey bekleme odaklı olabiliriz. Genelde aslında iyi niyet var burada. Yani halde hazırda gökyüzünün en büyük iyicili Jüpiter var işin içinde ama gene de tabii evet iyi niyetle yapılacak, evet şans da var, öğrenmeye açıklık var ama aynı zamanda o büyümenin ya da büyütmenin, o büyütecin yaratacak olduğu olumsuzluklar da gereksiz harcamaları getirebilir. Riskli, spekülatif alanda yapılacak olan yatırımların sonrasında bizi üzebilecek durumları ve süreçleri harekete geçirmesi gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Eğlenceye çok fazla da dalabiliriz. Harcamalarla ilgili frene basmamanın yaratacak olduğu olumsuzlukları yaşayabiliriz.
Biraz daha burada yemeğe, içmeye, özellikle alkolle ilgili bugün işte alkol alacaklar varsa buna biraz dikkat, hatta bütün hafta genelinde buna dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten hani ekonomi aldı başını gidiyor. Gene bu ekonomik haberlerle ilgili çok da bizi mutlu edecek değil de bazı durumlardan artışlar gibi şeyler. Alıştık artık diyeceksiniz biliyorum maalesef ama bunlar olabilir ama buradaki en önemli görünüm şu: aşırılıktan uzak dur, risk alma, tehlikeli olduğunu düşündüğün durumlara girme, gereksiz para harcama, yengeç gibi biraz tutumlu olmaya özen göster. Çünkü ay yengeçten geçiyor ya. O yüzden o enerjiyi aktif et. Güneş Jüpiter karesine yenik düşme diyen bir enerjinin aktif olduğu bir gündeyiz. O yüzden bir tık daha dikkatli olalım ki gene altını çiziyorum. Bu Güneş Jüpiter arasındaki olumsuz görünüm bu hafta boyunca bizimle beraber. Yani bugün yaşadım bitti değil, devamlılığının da gelecek olduğunu unutmadan bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterelim lütfen. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir de küçük beğeni bırakmadan geçmezseniz benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.